Adım Berkay Kandırmaz, Adanalıyım. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde okuyorum. Tokat çok güzel, parkları vesaire, çok temiz bir yer. Çok da severek okuyoruz.
Adım Şeyh Muzdemir, Urfalıyım, üniversite öğrencisiyim. Tarihi açısından Tokat çok güzel.
Seyfettin Erdoğan Turhal, emekli imamım. 2 gündür buradayım. Geziyorum. Çok güzel hizmetler. Çok güzel görüyorum. Öğrenciliğim burada geçti benim. 68 yılına geldim. 74 yılına kadar. Mezbahane vardı şurada. Çok görünümü de kötüydü. Irmak da öyleydi. Ama şimdi bir güzellik.
Adım Zekeriya Aka, Urfalıyım. İlk defa buraya geliyoruz Tokat'a. Tokat'ı çok beğendik. Gayet güzel. Ya, güzel bir memleket.